Yazar Laetitia Colombani'nin Saç Örgüsü adlı kitabını okudum. Kitap üç kadının hayatını anlatıyor. Üç kıtada üç farklı hikaye ve buluştukları ortak noktalar. Kitap saç örgüsünü andırır gibi iç içe geçiyor. Üç kadının da ortak noktası özgürlük. Kitabı sevdim ancak kitap hakkında değil, düşündürdükleri hakkında konuşacağım. Hikayelerdeki kadınlardan biri Hindistan'da yaşıyor ve kast sisteminin en alt tabakası olan Dalitlerden. Beni en çok etkileyen de bu oldu. Dalitlerin yaşamı. Hindistan'da bin dokuz yüz yetmiş beş yılında çıkarılan bir kanunla kaldırılmasına rağmen yaklaşık üç bin yıldan süren bir kast sistemi var. Kast, iç evlilikle sürdürülen sınıf ayrılıklarına dayanan sosyal tabakalaşmanın bir formu. Hindistan'daki kast sistemi Hindu dinine inananların toplumsal olarak örgütlenmesi için yaratılmış sosyal bir merdiven. Bu sisteme göre her Hindu bir kast içine doğar. Hinduizm inançlarına dayanarak yapılan kast sınıflandırmasında kendi aralarında alt tabakalara ayrılan dört ana tabaka var. Bu tabakaların dışında bir de kast sistemine dahil edilmeyen dokunulmazlar var. Dokunulmazlar Dalit ya da Parya olarak adlandırılır. Dalitler sistemin tümüyle dışında en aşağı tabakasında yer alan iki yüz elli milyon kadar insan. Hükümet rakamlarına göre Hindistan'ın bir nokta üç milyarlık nüfusunun iki yüz bir milyonu Dalitlerden oluşuyor. Köle olarak bile görülmezler. Hiçbir hakları yoktur. Onlara dokunmak, yaklaşmak yasaktır. Dalitler tuvaletlerin elle temizlenmesi, ölenlerin gömülme işlemi, hayvanların bakımı gibi diğer kastlarda bulunan Hinduların iğrendiği ve yapmadığı işleri yapmakla mecbur bırakılmışlardır. Dalit olarak doğan çocuklar okullarda eğitim alamazlar. Dalitler kendi sınıfı dışından biriyle evlenemez. Diğer insanlarla sınırları kesin olarak çizilmiştir. Onlarla aynı yerlerde bulunamazlar. Manu yasalarına göre Dalitler köy ve kasaba dışında oturmalıdır. Sadece ölenlerden kalan elbiseleri giyebilirler. Geceleri şehir ve köylerde dolaşamaz. Gündüz iş için kentlere geldikleri zaman üzerlerinde Dalit olduklarını gösteren simge ve benzeri şeylerle dolaşmaları gerekir. Hindistan Anayasası kast sistemini yasaklamış olsa bile sistem kırsalda yoğun bir şekilde devam ederken şehir hayatında da etkisini hala gösteriyor. Kastlar arası geçişi kolaylaştırma, alt kastlara ayrımcılığı yasaklama, düşük kastlara yeniden statü verme gibi çalışmalara rağmen Birleşmiş Milletler'in iki bin beş yılında yayımladığı bir rapora göre kast kaynaklı şiddet olayları Hindistan'ın yüzleşmesi gereken en önemli sorunlar arasında yer alıyor. Sadece bin dokuz yüz doksan altı yılında Dalitlere karşı otuz bir binden fazla nefret suçu işlendi. UNICEF ve İnsan İzleme Örgütü'nün verilerine göre dünya çapında iki yüz elli milyon kadar insan kast ayrımcılığından etkileniyor. B B C Türkçe'nin bir Ekim iki bin yirmideki haberine göre Hindistan'da birbirini izleyen günlerde Dalit topluluğundan iki kadın toplu tecavüz sonrası hayatını kaybetti. iki bin on dokuzda yirmi üç yaşındaki bir kadın tecavüzle suçladığı erkekler tarafından yakıldı.
dört Ağustos iki bin yirmi bir tarihli C N N'de yer alan habere göre dokuz yaşındaki bir kızın tecavüz edilip öldürüldüğü iddialarına yönelik protestolar başladı. Hindistan'ın ana muhalefet partisinin eski başkanı ve parlamento üyesi Rahul Gandhi, bir Dalit'in kızı aynı zamanda ulusun kızıdır diye tweet attı. Ağustos iki bin yirmide Uttar Pradesh'te on üç yaşındaki bir Dalit kıza tecavüz edilip öldürülmesinin ardından da protestolar başlamış ancak aktivistler hiçbir değişikliğin olmadığını dile getirmişti. iki bin on sekiz yılında yayınlanan suç raporuna göre Hindistan'da her on beş dakikada bir kadın tecavüz ihbarında bulunuyor. Görülüyor ki özellikle toplum dışına itilen Dalit kastına ait kadınlar ve çocuklar tecavüz, cinsel istismar ve fiziksel şiddete maruz kalıyor. İnsan hakları örgütleri ve aktivistleri özellikle düşük rütbeli ve baskı altındaki kastlara ait kişilerin daha savunmasız olduğunu ortaya koyuyor. Hindistan'da iki bin on sekizde Dalitler haklarının kısıtlandığını öne sürdükleri yüksek mahkeme kararı nedeniyle ülke genelinde eylem düzenledi. Eylem dokuz kişinin ölümüyle son buldu. Kasım iki bin yirmiden bu yana tarımda özelleştirme yasalarının geri çekilmesi için binlerce Hintli çiftçi grev yapıyor, yürüyüşler düzenliyor. Pencap eyaletinde topraksız tarım işçilerinin büyük kısmını Dalitler oluşturuyor. Dalitlerin sadece yüzde üç nokta beşi bir tarım arazisine sahip. beş yüz bin Dalit'in Pencap kırsalında borçlu işçi olarak çalıştığı tahmin ediliyor. Grev ve eylemler devam ederken Hintli aktivist Medha Patkar, çiftçi protestolarını ve eylemlerin özgürlük mücadelesini de beraberinde getirdiğini yirmi altı Temmuz'da şu sözlerle anlattı. Bugün çiftçiler, Dalitler, Adivasiler seslerini yükseltmesi gereken birçok zorlukla karşı karşıya. Çiftçi hareketi kast ve toplumsal farklılıkların ötesine geçti. Cinsiyet adaletini de kucaklamanın zamanı geldi. Kadınların ön planda olmaları ve harekette liderlik rollerini üstlenmeleri gerekiyor. Sosyoekonomik ve politik eşitlik ve adalet üzerinde gelişen ilerici bir bakış açısına ihtiyacımız var. Kast sistemi, Dalitlerin yaşamı, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin otuz maddesine de aykırı. Yapay zeka, gelişmiş teknolojilerden bahsettiğimiz, Mars, uzayda yaşam gibi konuların ön plana çıktığı yirmi birinci yüzyılda hala birçok halk kast sistemi olsun ya da olmasın, temel insan haklarından dahi uzak yaşamaya mecbur bırakılıyor. Hukuktan, eşitlikten, küreselleşmiş bir dünyadan bahsedilirken tüm bunlar ne kadar ikiyüzlü bir sistemin içinde yer aldığımızı bir kez daha gözler önüne seriyor.